Hepiniz dersime hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizlerle beraber hayat bilgisi dersinden kendimi tanıyorum konusunu öğreneceğiz. Vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Çocuklar, dış görünüşümüzde olduğu gibi ilgi ve yeteneklerimizde de farklılıklar vardır. Biz sizinle birinci ve ikinci sınıfta bireysel farklılıklar konusunu öğrenmiştik. Şöyle bir hatırlarsanız çocuklar, o derslerde ne demiştim ben size? Her insanın dış görünüşü farklıdır. Kilomuz, boyumuz, saç rengimiz, göz rengimiz, ten rengimiz, bunların hepsi farklıdır ve bunlar bizi özel yapar. Her insan, her birey özeldir, tektir ve değerlidir demiştim, değil mi? Nasıl ki çocuklar dış görünüşümüzde böyle farklılıklar var, ilgi ve yeteneklerimizde de farklılıklar var çocuklar ve bunlar da çok doğal. Her insanın farklı ilgi ve yeteneklerinin olması da çok doğal bir durum. Örneğin bazı insanlar resim alanında yetenekliyken bazıları spor alanında, bazıları ise müzik alanında yetenekli olabiliyorlar. Örneğin bazı insanlar çok güzel resim yapıyor ama bazılarının resmi o kadar iyi olmuyor. Bazı insanların sesi çok güzel oluyor, çok güzel şarkılar söylüyorlar. Bazıları ise spor alanında daha başarılı oluyor, öyle değil mi? Bunlar bizim bireysel farklılıklarımız. Örneğin bazı insanların araştırmacı yönü çok güçlü oluyor ve bazıları da cidden çok planlı olabiliyorlar çocuklar. Bunlar da bizi güçlü yapan yönler, öyle değil mi? Çocuklar, her insanın güçlü olduğu ve güçlendirmesi gereken yönler vardır. Evet, her insan güçlü ve güçlendirmesi gereken yönlerini düşünmeli ve bu konuda çalışma yapmalı çocuklar. Hepimizin bazı yönleri daha güçlüdür, o yönlerde daha başarılıyızdır. Bazı yönlerimiz ise eksiktir biraz diğer yönlere göre, o taraflarımızı güçlendirmemiz gerekebilir. İşte çocuklar, bu güçlendirmemiz gereken yönlerin üzerine gitmeliyiz. Onları kapatmamalı, onları görmezden gelmemeliyiz. Tam tersi, oturup düşünüp bizim eksik yönlerimiz neler, güçlendirmemiz gereken yönler neler diye düşünüp bu yönlerimizle ilgili çalışma yapmalıyız. Size örnek olması açısından bazı güçlü yönleri ve güçlendirilmesi gereken yönleri yazdım çocuklar. Şimdi onları inceleyelim.
Güçlü yönlerimiz neler olabilir? Örneğin düzenli, temiz ve planlı olmak bir insanın güçlü yönüdür çocuklar. Ben bir öğretmen olduğum için okulda da gözlem yapıyorum. Düzenli, temiz ve planlı öğrenciler her zaman başarılı oluyor. Kibar ve nazik olmak çocuklar. Bu da cidden güçlü yönlerden biridir. Kibar, nazik insanlar çevrelerine karşı kibar olan insanlar her daim başarılı oluyorlar ve arkadaşlık ilişkilerinde de başarılı oluyorlar çocuklar. Bu insanların arkadaşlık ilişkileri daha iyi oluyor. Bir diğeri ise insanlarla iletişimimizin iyi olması. Aslında bu iki ile de biraz önceki maddeyle de ilgili bir madde. Kibar ve nazik olursak aslında insanlarla da daha iyi iletişim kurarız çocuklar. Yine bir sonraki madde de iyi iletişimle bağlantılı bir madde. Güzel ve etkili konuşmak çocuklar. Güzel ve etkili konuşmak da bizim insanlarla olan iletişimimizin iyi olmasını sağlar. Arkadaşlık ilişkilerimizin daha iyi olmasını, daha güçlü olmasını sağlar. İşte bu gördüğümüz maddelerden hepsi bir insanı güçlü yapan özellikler. Siz de hemen bir inceleyin çocuklar. Eğer bu yönlerinizden eksik olanlar varsa güçlendirmek için hemen bugünden itibaren çalışmaya başlayın. Göreceksiniz ki bu yönleriniz güçlendikçe daha başarılı olacaksınız. Hemen devam edelim hızlıca. Çocuklar tabii her insanın güçlü yönleri olduğu gibi bir de güçlendirmesi gereken yönler var. Bu yönlerimizi de tarafsız olarak düşünüp belirlemeliyiz. Örneğin öfkeli olmak. Öfkeli olmak çocuklar cidden güçlendirilmesi gereken bir yön. Çünkü öfkeli insanlar hayatta başarılı olamaz. Arkadaş ilişkilerinde de zorlanırlar. İnsanlar onlarla arkadaş olmak istemez. Eğer böyle bir probleminiz varsa okul rehber öğretmeninize başvurabilirsiniz. Ondan yardım alabilirsiniz çocuklar. Diğer bir madde ise yardımlaşmayı ve paylaşmayı sevmemek. Evet çocuklar, bu da eksik yönlerden biri. Özellikle okulda yine çok gözlemleme şansım oluyor. Bazı arkadaşlarınız, bazı öğrenciler yardımlaşmayı sevmiyor çocuklar. Bu da onların yalnız kalmasına neden olabiliyor okulda, değil mi? Kendinizden düşünün. Yardımlaşmayı, paylaşmayı sevmeyen biriyle arkadaşlık kurmak ister miydiniz?
Evet, istemezdiniz, öyle değil mi? Yalan söylemek diğer maddemiz çocuklar. Yalan söylemek çok kötü bir özellik çocuklar. Eğer böyle bir yönünüz varsa, böyle bir özelliğiniz varsa vakit kaybetmeden bu yönünüzü düzeltmek için hemen yardım almalısınız çocuklar. Yine okul rehber öğretmeninize, sınıf öğretmeninize başvurarak bu yönünüzü hemen güçlendirmelisiniz. Yalan söylemek sizi insan ilişkileri yönünden kötü bir şekilde etkiler çocuklar. Evet, son maddemiz ise sorumsuz olmak. Yine ne yazık ki sınıfımda sorumsuz olmakla ilgili bolca örnek yaşayabiliyorum çocuklar. Bazı arkadaşlarınız ne yazık ki sorumsuz olabiliyor. Bir ödev verdiğimde bazı öğrencilerim çok güzel bir şekilde araştırıp ödevini hemen bana teslim ediyor. Bazıları ise son güne kadar yapmıyor çocuklar. Bekletiyor, bekletiyor, bekletiyor. Tam son gün geliyor tabii, yumurta kapıya dayanıyor. Ödevini hızlı bir şekilde yapmaya başlıyor. Özensiz bir şekilde, çirkin bir yazıyla hatta ve bana o ödevi getiriyor. Yani ben tabii anlıyorum neden öyle bir kötü ödev geldiğini. O öğrencinin sorumsuz olduğunu anlıyorum ve düşük not veriyorum. Sorumsuz olmak da çocuklar cidden eksik yönlerden biri. Eğer bu yönünüzde sorumsuz bir tarafınız da varsa bu yönünüzü güçlendirmek için de hemen çalışmaya başlamalısınız. Evet çocuklar, size güçlü ve güçlendirmemiz gereken yönlerimizi anlattım ama tabii ben de bir insanım. Benim de güçlü yönlerim var. Bir de güçlendirmem gereken daha eksik kalan yönlerim var. Biraz da size kendimden bahsetmek istiyorum çocuklar. Size bir örnek olması açısından kendimden bahsetmek istiyorum. Çocuklar, çoğunuzun bildiği gibi ben bir öğretmenim ve benim de bazı güçlü yönlerim ve güçlendirmem gereken yönlerim var. Öncelikle tabii iyi taraflardan başlamak istiyorum. Güçlü yönlerimden başlamak istiyorum çocuklar. Biraz önce de dediğim gibi bir öğretmen olduğum için ben paylaşmayı çok seviyorum çocuklar. Bilgilerimi öğrencilerimle, diğer öğrencilerle paylaşmayı çok seviyorum. Bu benim güçlü yönlerimden biri. Paylaşmak güzeldir çocuklar. Paylaştıkça güzellikler artar. Diğer bir güçlü yönüm ise düzenli ve planlı olmak. Ben hayatım boyunca sizin yaşlarınızdayken başladı bu. Hep düzenli ve planlı biriydim. Öncesinde de düzenli ve planlı bir öğrenciydim. Şimdi çalışmaya başlayınca da düzenli ve planlı olmam devam etti çocuklar. Ben mutlaka bir ajanda tutarım. Her yıl bir ajandam vardır.
O ajandaya bugün yapmak istediklerimi, hafta boyunca yapmam gerekenleri ve bir ay boyunca yapmam gerekenleri yazarım çocuklar. Böylece sorumluluklarımın bilincine vararak onları daha hızlı bir şekilde yapıyorum. Size de tavsiye ediyorum çocuklar. Mutlaka bir ajanda tutun. O ajandaya günlük yapmanız gereken işleri, haftalık yapmanız gereken işleri, ödevleri yazın. Böylece eminim ki çok daha başarılı olacaksınız. Tabii düzenli ve planlı olmak sorumluluk almayı da getiriyor değil mi beraberinde? Ben sorumluluklarının bilincinde bir bireyim çocuklar. Ve sorumluluklarımı elimden geldiğince yerine getirmeye çalışıyorum. Son olarak da azimli biriyimdir çocuklar. Her zaman bana bir iş verildiğinde, yapmam gereken bir iş olduğunda o işi en iyi şekilde yapmak için azimle çalışırım. Bunlar benim en sevdiğim yönlerim, güçlü yönlerim çocuklar. Bir de tabii her insanın farklı ilgi alanları var. Benim de tabii ilgi alanlarım var çocuklar. Bunlardan biri de, ilgi alanlarımdan biri de resim yapmak. Resim yapmayı çok seviyorum. Çevremdeki insanlar ve öğrencilerim de bu konuda başarılı olduğumu söylüyorlar çocuklar. Özellikle dersleri böyle resimlerle, resimler çizerek anlatmayı çok seviyorum. Böylece sizin de derslerinizi daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Resim yapmayı seviyorum. Diğer bir ilgi alanım ise kitap okumak çocuklar. Ben kitap okumayı da çok severim. Günde en az bir saat kitap okurum çocuklar. Evimde de güzel bir kitaplığım var. Okuduğum kitapları oraya diziyorum. Size de tavsiye ediyorum çocuklar. Günde en az bir saat kitap okumalısınız. Hatta evinizin ya da odanızın bir köşesine küçük de olsa mutlaka bir kitaplık yapın ve okuduğunuz kitapları oraya dizerek eminim ki daha mutlu olacaksınız. Onları gördükçe daha fazla kitap okumak isteyeceksiniz çocuklar. Kitap okumak aynı zamanda çok faydalıdır çocuklar. Özellikle konuşmamızı geliştirir, daha çok bilgi sahibi oluruz ve insanlarla da daha iyi iletişim kurarız çocuklar. Size de kitap okumayı tavsiye ediyorum. Bir diğer ilgi alanım ise seyahat etmek çocuklar. Ben seyahat etmeyi, gezmeyi çok seviyorum. Ama tabii öyle boş boş gezmek değil de daha çok tarihi alanları gezmeyi seviyorum çocuklar.
Tarihi alanları gezerek orada neler yaşandığını araştırmak, öğrenmek beni hem çok mutlu ediyor hem de bilgi sahibi yapıyor çocuklar. Size de tavsiye ediyorum. Bol bol müze gezin, tarihi yerleri gezin. Eminim ki siz de hemen fark edeceksiniz. O artan bilginiz size iyi gelecek. Evet, seyahat etmek de benim ilgi alanlarımdan biri. Bir de tabii her insanda olduğu gibi benim de eksik yönlerim, güçlendirmem gereken yönlerim, taraflarım var çocuklar. Bunu da bakın size tarafsız olarak burada anlatıyorum çocuklar. Benim eksik yönlerimden biri, beni aslında en fazla zorlayan yönüm bu. Alıngan olmak çocuklar. Bazen çok alıngan ve duygusal olabiliyorum çocuklar ve bu da benim arkadaşlık ilişkilerinde, insan ilişkilerinde biraz zorluyor çocuklar. Aslında her şey böyle alınıp üzülmemem gerekiyor ama ne yazık ki bu yönümü tam olarak güçlendiremedim. Ama bu yönümle ilgili çalışmalar yapıyorum. Eminim daha güçlü olacağım. Diğer bir güçlendirmem gereken taraf ise biraz tedirginimdir çocuklar. Yani bu konuyu size eğer açarsam benim için her şeyin kesin olması gerekiyor. Örneğin bir iş yapılacaksa da yapılmayacaksa da olacaksa da olmayacaksa da ben bunu bilmeliyim. Bilmediğim zaman, ortada bir belirsizlik olduğu zaman hemen o durum beni tedirgin eder ve yanlış işler yapmama neden olabilir çocuklar. Tedirgin olmak da aslında çok iyi bir yön değil. Her zaman daha böyle soğukkanlı olmalıyız olaylara karşı. Ama ben ne yazık ki daha bu yönümü de tam olarak geliştiremedim ama bu yönümü de eminim ki daha güçlü olacağım. Bununla ilgili de çalışmalar yapıyorum. Bir diğer eksik yönüm spor yapmak çocuklar. Aslında geçen sene bu konuyla ilgili büyük bir adım atıp pilatese yazılmıştım. Pilates dersleri alıyordum. Ancak tabii siz de biliyorsunuz ki pandemiden dolayı, bu Covid virüsünden dolayı yarım bırakmak zorunda kaldım. Ama eminim bu sene bu yönümü de geliştireceğim. Spora devam edeceğim ve daha güçlü olacağım. Evet çocuklar, size daha çok yardımcı olmak adına böyle bir tablo hazırladım. Tabloda ilgi alanlarımı, güçlü yönlerimi ve güçlendirmem gerekenleri yazdım. Ve bu tabloyu çalışma masama asmak istiyorum çocuklar. Size de örnek olsun. Siz de hemen bu videoyu izledikten sonra kendinize böyle bir tablo yapın. Tabloya ilgi alanlarınızı, güçlü yönlerinizi ve güçlendirmeniz gereken yönleri tarafsız bir şekilde yazın.
Ve odanız olabilir, çalışma masanız olabilir. Sık sık göreceğiniz bir yere o tabloyu asın çocuklar. Böylece güçlendirmeniz gereken yönlerinizi her gün görüp o yönlerinizle ilgili çalışma yaparsınız. Güçlü yönlerinizi de görüp mutlu olursunuz, değil mi? Örneğin her gün ben bu tabloya baktığımda güçlü yönlerimi görmek beni mutlu ediyor. Güçlendirmem gereken yönleri ise bu tabloda yazılı olarak gördüğümde diyorum ki bugün bu yönlerimle ilgili çalışma yapmalıyım diyorum. Ve ilgi alanlarınız da bu tabloda olursa eğer çocuklar, örneğin kitap okumayı görüp aa evet ben bugün kitap okumadım, hemen gidip bir saat kitap okuyayım diyerek kendinize hatırlatmış olursunuz. Evet çocuklar, son olarak zayıf olduğumuz yönlerimizi geliştirmek için çaba göstermeliyiz. Bunun için arkadaşlarınızdan, ailenizden, öğretmenlerinizden yardım isteyebilirsiniz çocuklar. Sakın utanmayın, yardım isteyin ve bu yönlerinizi güçlendirmek için hemen bugün çalışmalara başlayın. Ve unutmamanız gereken bir şey daha var. Her insan farklıdır çocuklar. Hepimiz farklıyız, özeliz, tekiz. Ve bu yüzden birbirimizin farklılıklarına saygı göstermeliyiz çocuklar. Her zaman saygılı olmalıyız. Saygılı olmayı unutmayın. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum.